Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Uzun süredir video atamıyordum. Yani en son vlog atmıştım. Ama tabii ki de bombastik şekilde geri döneceğimi bildiğiniz için büyük ihtimal siz rahattınız. Videolara kaldığımız yerden hızlıca devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. Bu video şu şekilde olacak. E, ben BLACKPİNK grubu kurdum. Yani BLACKPİNK grubu. P K X D'de kurdum bu grubu. Size üyeleri sayayım. Ben Rose'yim. E, Fidan, Jisoo, e, Reyhan. O sanırım Lisa'ydı. Evet. E, Nihan da Jennie arkadaşlar. Şimdi size e, yapacağım yeri göstereceğim ve size anlatacağım. E, arkadaşlar be, benim e, bugün iki tane video atabilirim çünkü BLACKPİNK grubu açtım Instagram'dan. Onlarla konuşacağım. Eğer bugün BLACKPİNK üyeleri uygunsa bugün bir konserimiz olabilir. Yani bu olabilir diyorum. Burada bu kadar izleyici sandalyesi koydum. Zaten çok kişinin geleceğini düşünmüyorum. Belki çok kişi gelir. Yorumlardaki sayıya göre bakacağım. Burada sandalyeler var. Bakın bu alan böyle. Daha evini daha boyayacağım tabii ki de. İlk olarak bu şekilde buradan böyle ee, bir saniye. Ay, bağlantı kesildi zannettim arkadaşlar. Ödüm çok. Ödüm çöktü diyorum. Ödüm, öd, ödüm koptu. <laughs> Konuşamadım. Her neyse buradan geliyoruz. Bu şekilde çıkıyoruz ve herhangi bir sandalyeye oturuyoruz. Arkadaşlar eğer sizde şu lipstick tarzında bir şey var. Bu arada e, lipstick'iniz yoksa şu baloncuk şeyiniz varsa bundan da yapabilirsiniz. Yani bilmiyorum, eğer lipstick'iniz yoksa bir şey yapmanıza gerek de yok yani. Şimdi şuradan hemen lipstick'i lip, yanlış söylüyor olabilirim. Telaffuzumda biraz hata olabilir. Şunların ikisini favorileyim. Daha kolay bulabilelim. Şimdi evet bakın arkadaşlar böyle bunları bu şekilde lipstick olarak lips, lipstick işte her neyse. Bu şekilde bunları böyle kullanacaksınız. Ben Rose benim e, Blackpink'ten idolüm. O yüzden ben Rose olmayı tercih ettim. Bu arada istediğinizi kullanabilirsiniz. Bunlardan ikisinden hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Eğer yoksa zorunlu da değil zaten. Sahneden aşağı inmeyin arkadaşlar. Sahneden aşağı inmek yasak. Ben bu sahneyi biraz daha şöyle buraya önüne birkaç bir şey, yani arkaya doğru da olabilir. Biraz daha büyüteceğim. Ayağa kalkabilir, böyle dans falan edebilirsiniz. Ama sahneden aşağı atlamak, yani siz şu sandalyelerin olduğu kısımdan atlamayın kesinlikle. Ve bakın bu kapının önünde iki tane erkek koruma olacak. Biri burada bekleyecek, bir de diğeri de burada bekleyecek arkadaşlar. Korumalar da e, elinde bu arada, korumaların elinde. Buraya gelenler için şöyle bir şey olacak. En son konser bittiğinde ise idollerle, yani gelen fanlarla fotoğraf falan çekileceğiz.
En son biz yanlarına gideceğiz ama. Bakın diyelim ki bu silahı var, tamam mı? İstediği silahı çıkarabilir e, korumalar. Bu şekilde gelen kişiye böyle bundan fırlatacak. Ve bundan fırlattığı kişi ise hemen yerine geri geçecek. Yani bu git anlamında. Lütfen gider misin, konser var anlamında olacak. Bu videoyu sonuna kadar izlemeyenler e, lütfen hata yapmasın. Sahneden atlamak kesinlikle yasak. Bakın kesinlikle altını çiziyorum, kesinlikle. Şimdi sahne arkasına geçelim. Burada bu şekilde e, çiçekler falan koydum. Burada makyaj masası. Burada da idollerin dinlenme alanı var arkadaşlar. Böyle burada oturup dinlenebileceğiz. Bu arada buraya kaç kişi sığar bilmiyorum ama. Neyse, burada da böyle kıyafetlerimiz falan var. Üyelerin kıyafetlerin gelenler arkadaşlar pembe, siyah, mor, mavi gibi renkler kullanırsa kıyafetlerinde çok daha güzel olur. Ama tabii zorunlu da değil. Şimdi sahneye çıkmak için bir şey yapmak istiyorum da ben. Bu arkaya bir fikir bulamadım. O fikri bir yapacağım. Şimdi e, şu halıyı birazcık şöyle geçireyim. Bence halı çok mantıksız oldu. Bakın şu yerlere, neyse ben bir yapayım, en son size göstereceğim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ben benim hoşuma gitti. Ben yalan söylemeyeceğim. Gayet beğendim. Güzel duruyor yani. Ee, bu arada bu fikri çok kişi yapıyor diye ben de yapmak istedim. İsteyenler yapabilir tabii ki de. Ay, çok heyecanlıyım ya. Konseri bugün verebiliriz çünkü. Vermeyebiliriz. Hemen heveslenmeyin arkadaşlarım ama verebilirsek kesinlikle çok eğlenceli olacağını şimdiden söyleyeyim. Ee, ama bugün yapmayız büyük ihtimal. Bir Blackpink üyelerine bir de korumalar sormam gerek. Şu şekilde. Bu arada arkadaşlar maalesef bundan sonra yazanları kabul edemiyorum çünkü doldu. Ben şimdi hemen sahne arkasına geçeyim ve buradan bir çıkmayı denesek olmaz ki buradan da. Benim aklıma şöyle değişik değişik fikirler geliyor da. Onlar da bence mantıksız olur. Yani bilmiyorum nasıl yapsak acaba arkadaşlar. Buraya orada şu şeyden kullanabilirim ama çok uzun olur mesela, yani bilmiyorum. Üstüne o zaman bir tane de şöyle sandalye gibi bir şey kullanayım. Yok, çok küçük olur. Bu arada arkadaşlar e, konsere gelecek olanlar lütfen sahneden atlamasın. Kardeşlerinize falan söyleyebilirsiniz. En son birlikte fotoğraf çekileceğiz. İsteyen herkes video çekebilir Blackpink konserine gidiyorum gibisinden. Videolar çekebilir. Bu arada arkadaşlar e, idoller sahneden düşmemeye çalışsın. Şu an idollere söylüyorum bunları. Lütfen düşmemeye çalışın idoller sahneden.
Bu arada arkadaşlar idollerle fotoğraf çekilmek isteyenler evet çok olacaktır. Bu yüzden tekrardan belirtiyorum birkaç şeyi. Çünkü e, bazıları atlayarak izliyor. Bu yüzden belirtme durumunda kalıyorum. Bu yüzden bu şekilde arkadaşlar. Ben en iyisi temel ögelerden bir şey kullanayım. Merdiven tarzında bir şey. Yani arkadaşlar inanılmaz heyecanlıyım. Tekrardan belirteyim. Umarım eğlenirsiniz. Umarım biz de eğleniriz yaparken. Aynı şekilde. En çok sizin eğlenmeniz önemli tabii ki biz üyeler için. İdoller için diyeyim, hatta üyeler için demeyeyim. Şimdi şu şekilde ay, evi ayarlıyorum arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımın bir tık daha uzun olmasını istiyorum. Blackpink konserinde herkes video çekebilir. Gelen kişiler olsun. Onlar bunlar olsun. Şimdi şuradan böyle çıkmayı deneyelim bakalım. Evet oluyor arkadaşlar. Süper oldu bakın. Buradan böyle çıkabiliriz. Biz bugün birkaç defa idollerle deneme yaparız. Yani dans şeylerini. Bakın aynen şu şekilde olacak. Şimdi benim sesim büyük ihtimal çok duyulmayacak. Mesela herkes diyelim ki ben buradayım. Şimdi bakın oyunun sesini açıyorum ve şu an e, yo, yo, araba sesleri geliyor olabilir. Şimdi şöyle oyunun sesini açalım. Bakın. Arkadaşlar sürekli kendi alanımızda durmalıyız. Yani kendi alanımızın istediğimiz kısmına gidebiliriz. Bu halının istediğimiz kısmına geçebiliriz. Ama başkasının halısına gidip idoller için bu arada başkasının halısına gidip bozamayız. Aynı şekilde üyeler de siz burada güzelce bekleyin. Ee, e, bu arada konser hafta sonu yapmayı düşünüyoruz ama bugün çok heyecanlıyım. Bugün yapabiliriz. Bir delilik yaparsak. Saatlerini falan belirlediğim bir video atarım arkadaşlar. Bu arada e, biz şarkı söylemeyeceğiz. Şarkı böyle olacak. Aynen bu şekilde elimize bir mikrofon alıp arkadaşlar bu şekilde oynayacağız. Mikrofon almamıza gerek bile yok hatta. Bu şekilde bu oyunun sesini açarak oynarsanız daha güzel olur. Burada duran e, kişilerle yani fanlara asla bir şey demiyorum. İstediğiniz gibi bizi fotoğraf çekebilirsiniz, video çekebilirsiniz. YouTube kanalınıza atabilirsiniz. Mesela emojiler atabilirsiniz. Saygısız konuşmak yok. Mesela bunu atmak yok, bunu atmak yok, bunu atmak yok arkadaşlar. Ve bunu da atmak yok. Bir de ağlama emojisi atmak yok arkadaşlar. Lütfen bunları falan atın bu şekilde. Böyle öpücük gibisinden şeyler atarsanız daha güzel olur. Neyse arkadaşlar bu videom bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.